Rusya'nın elli bir milyar dolar harcayarak kış olimpiyatlarına hazırladığı Soçi şehrinin altı kilometre dışında bambaşka bir hikaye var. iki bin sekiz yılında çok kısa süren bir savaşla Gürcistan'dan ayrıldığını ilan eden Abhazya'da sınıra yakın bölgelerde halk Rusya'ya geçip ellerindekileri satarak geçinmeye çalışıyor. Ama artırılan güvenlik önlemleri bunu zorlaştırıyor.
Ну, каждый день пересекаемся, по чуть-чуть приносим и продаем наш товар.
Her gün sınırı geçip getirdiğimiz malları satıyoruz.
Как почему? Надо кушать, надо что-то делать.
Aş bulmamız, bir şeyler yapmamız lazım. Abhazya'da iş var ama çok az.
В Абхазии, конечно, есть работа, но очень мало работы.
Tabii ki Rusya'mızın kazanmasını istiyoruz. Rusya'yı destekliyoruz.
Ну, мы хотим, чтобы наша Россия победили. Мы болеем за Россию, конечно.
Rusya iki bin sekizde Gürcistan'la sıcak savaşa girerek Abhazya'nın ayrılmasını sağlamıştı. Fakat kurulan Abhazya Cumhuriyeti'ni sadece Rusya tanıdı. Şu ana kadar oldukça gevşek tutulan sınır geçişlerinde kontroller terör tehdidi nedeniyle sıkılaştırıldı. Geçimlerini bu iki sınır arasında küçük çaplı ticaret yaparak sağlayanlarsa yeni uygulamaların işlerini bozmasından çekiniyor.